Merhaba. Bunu bugün aldım pazardan. Bir demet dereotu gördüğünüz gibi. Ben bunu nasıl bir hafta 10 gün hatta 2 hafta nasıl hala tazeliğini koruduğunu göstermeye çalışacağım. Şimdi size bunu gösteriyorum. 2 hafta önce almıştım ben bunu. Bu şekilde açıyoruz. Gördüğünüz gibi çok çok taze olmasa bile hala yeşilliğini koruyor. Ve aralarında çok fazla da fark yok. Sadece yeni aldım. Biraz daha koyu yeşil. Daha diri tabii ki. Bunu nasıl muhafaza edip bu kadar uzun süre durutabiliyorum? Aynı torbayı kullanıyorum. Ve bu kendisindeki bağı sapları dışarı kalacak şekilde bağlıyorum. Ve iyice sıkıyorum. Bu şekilde saplar dışarıda kalıyor. Ve bunu buzdolabında muhafaza ediyorum. Şimdi bu yeni aldığımda aynı şekilde yapacağım. Dışındaki bu bağı çözüyorum. Bunu torbanın içine koyuyorum. Sapları dışarıda kalacak şekilde, şu şekilde. Bu bağıyla sımsıkı bağlıyorum. Bu şekilde. Saplar dışarıda. Bu şekilde dolapta, buzdolabında bir hafta 10 gün, hatta benim gibi 2 hafta tutabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.